Gelen fikri beğenmedim ben. Cansel sen fikir verir misin biraz?
Kılımı bile kıpırdatmam. Bir de fikir mi vereceğim? Asla. Yer verdiğime pişmanım şu an. Hak etmiyorsun, kalk. Kalk, şu an köşede oturuyorum. Bence hiç hak etmiyor.
Çok
Çok
Ama bir şey söyleyeceğim
yanaşıyorum.
yanlış, çok kötü.
çocuk.
Hayır.
Ama kendini silkelemesine izin ver çocuğun ya.
Zihniyeti kötü. Ya sevdiği kadına insan nasıl öyle eskort diyebilir ya? Ayıp ya. Sen güya seviyorsun değil mi?
Ya şöyle söyleyeyim, deli gibi sevmek ruhumda var.
O kıza acıyorum.
Adam seviyor Cansel, aşk adamı.
Sana hiç acımıyorum.
Ama insan sevdiğini öyle bir şey söylemez.
Sana hiç acımıyorum.
Söylemez tabii ki de.
Söylemez yani.
Bak Ayşenur hiç konuşamadı. Ayşenur sen gerçekten Berk'le konuşsan, arkadaş olsan nasıl bir tavsiye verirsin?
Dövmesine bir şey söylemiyorum. Sevgisini de ölçemem. Çünkü herkes sevgiyi farklı yaşar.
Aynen öyle.
Ama bir insan sevdiği kadına o kelimeyi bence kullanamaz.
Kullanamaz. Ve kalkıp bunu burada da söyleyemez.
Ama o saflığı
Yani hani o
Milyonların izlediği bir yerde.
Bir şey
biraz
şeyinden o ya.
söyleyeceğim.
O.
Onu Berk'in saflığına verin. Yani o demek istiyor ki
saf olabilir ama insan ayıbını örter ya sevdiğinin.
Ya mesleği zaten o, söylemeyip ne yapayım yani?
Ya mesleği diyorsun hala ya.
Öyle zaten, öyle bir kız zaten, eskort bir kadın zaten.
Aa, ben terk ediyorum şu an stüdyoyu. Ben daha fazla böyle tiplerle oturamam. Bu bana hakaret. Ben asla oturmak istemem. Yok, hayır. Ay, böyle bir cehalet olamaz. Gerçek mi bu? Oyun mu, ne bu?